Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı Hazal Subaşı'nın en şımarık hallerinden en güzel videolarla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.